Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün o Cem Aflazi'ye bir şey yapacağım arkadaşlar. 4 kez sorun yaşadım arkadaşlar. Yok 5 kez mi 4 kez mi ne? Arkadaşlar 2 kez yanlışlıkla kapadım. Sanırım sonuncuda da öyle oldu. Diğer günlerde de sorunlar oldu. Neyse. Şu kolları falan filan yaptım. Bacakları yapacağım şimdi. Umarım şey yapmazsınız arkadaşlar. Özür diliyorum. <laughs> Maviş maviş olsun diyor. Ne oldu lan? Kaldığım yerden devam edeceğim önceden. Oldu. Dur, üstten olacaktı. Bununla. O yema. Tamam. Oldu. Şunu da yapıp videoyu bitireceğim. Ama birazcık da iyi oldu çünkü video uzamamış oldu. Öyle neyse. Şimdi ilk ayağı yapalım. Önü ilk önceden yapıyorum. Sonra diğerleri hemen şöyle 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 yapacağım. Çünkü önde bir de bağcık olduğu için. Ya da cırt cırt ne diyorsanız artık. Büyük bir ihtimalle cırt cırt demezsiniz. Neyse. Ne yaptık be? Bir bakış tamamlandı. Evet arkadaşlar, bitti. Arkadaşlar ben bu skin'i şey yapacağım. Şöyle de bir göstereyim. Adı neydi onun? Artı kendi Google Artı hesabımı atacağım. Oradan bulabilirsin. Nis. Bakayım şuna giriliyor mu? Girilmiyor. Büyük bir ihtimalle aynen öyle. Girilmiyor. Tamam. Şöyle bir göstereyim isterseniz skin'i de.
Küçük skin. Evet. Aa. Dur bakayım. Uh-oh. Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. <laughs> Yanlış mı görüyorum ben? Yok lan, doğru görüyorum. <laughs> Bir saniye canım benim. Özür dilerim, affedersiniz. Uzatmış oldum videoyu da. Şimdi 10 saat gelecek ya. Of. Hadi biraz hızlı olur musun? Oluyor. O oldu, tamam. Tamam, şimdi oldu. Ay, Skin Creator dedim. Minecraft'a girelim. Bakalım be. Bakalım yine aynısı var mı? Yok, tamam. Ondan sonra hayatta kalma moduna girelim. Evet, oldu, görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım beğenmişsindir Cemcim. Beğendiysen bu videoya like atmayı unutma. Size de skin yapmamı istiyorsanız arkadaşlar bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bir de şöyle bir gösterelim. Evet. O bende zırh vardı. Bu arada Survival'da devam edecek arkadaşlar. Survival bölümündeyim. Birkaç tane şey topladım, görüyorsunuz. Demir zırhım falan oldu. Güzel oldu. Hoş oldu. Önden gösterelim. Şu eşyaları bırakayım da. Evet, görüyorsunuz. Güzel oldu. Umarım beğenirsin Cem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.